Değerli izleyenler, edinilen bilgilere göre bu şahısların çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı haberi bizlere ulaştı. Diğer haberimizle devam edelim. Şanlıurfa'da bir tekstil fabrikasında çalışan işçilerin işten çıkarılması ile ilgili sendika ve fabrika yetkilileri anlaştı.
Şanlıurfa 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren tekstil fabrikası, yanlarında çalışan yaklaşık 300 personeli 2 Ekim Cumartesi günü 18 kod ile işlerine son verildiği ile ilgili mesaj atıldı.
Gelmişler adamlar, 600 kişi gelmiş burada, jandarma çağırmışlar, eylem yapmasın, konuşmasın.
Daha sonra protestolar yaparak haklarını arayan işçiler fabrika önünde ve şehir merkezinde basın açıklamaları düzenledi.
Devlet kimdir? Benle seniz. Kimse yabancı yok. Bizim paramızı verecekler. Verecek, verecek.
Son olarak olayla ilgili yaşanan gelişmelerde sendika ile fabrika yöneticileri bir araya geldi.
Hakkımızı vereceksin. Arkadaşlar bir dakika ben dinleyin.
Yapılan toplantı sonucunda bütün çalışanların işe alınacağına, boşta geçen süre içinde işçiye verilen ihbar tazminatları geri alınmayacak, bütün fabrika yönetimi değişecek ve fabrika açıldıktan sonra sendika ile toplu sözleşme yapılacak kararlarına varıldı.